Sultiş in Bebekleri YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kafamızın yanağına kadar yapmıştık. Daha sonrasını devam edeceğiz. Burada kesmelerimiz var artık. Bugün kafamızın bitimi ve yüz şekillendirme ile devam edeceğiz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz hemen abone olun. Yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan haberdar olursunuz. Beğen butonuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi hemen anlatıma geçelim. Biliyorsunuz bir önceki videomda buraya kadar anlatmıştım size Müge bebeğimizi. Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar başlama ipimize kadar burayı daha önceki videomuzda yapmıştık. Başlama ipimizi bir sıra üste alıyorum. Devam edelim. Şimdi bu sırada kesmelerimiz var. Burada başlama ipimizden sonra 4 tane sık iğne örüyoruz. 2, 3 ve 4. 4 tane ördüm arkadaşlar. Şimdi şöyle buradan takip ederek de yapabiliriz aslında. Biliyorsunuz göz altında arttırmalarımız olmuştu. Hemen bakalım. İlk baştaki arttırmam burada. Yani şunun gibi yukarı doğru takip edersek buraya geliyor. Şimdi de buradan kesme yapacağız. Mesela burada arttırdık. Aynı yerin hizasında kesmelerimiz var. Başlama ipinden sonra 4 tane ördüm. Burada ard arda peş peşe 5 tane kesme yapacağız. Hemen devam edelim. Birinci kesmem. Daha önce kesme işlemini göstermiştim size. Mesela şunun gibi de kesme yapabiliriz. Böyle hepsini bir de. Ben genelde böyle tek kanatlarını alarak kesme yapmayı tercih ediyorum. Çünkü böyle belli olmuyor. Daha güzel duruyor. İkinci kesmem. Üçüncü kesmem.
Pardon, tel takıldı. Dördüncü kesmem ve beşinci kesmem. Şimdi burada 9 tane arttırma veya eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun mantığı şu. Aslında çok basit. Burada başlama ipimizden sonra 4 tane örüp 5 kez peş peşe arttırma işlemi yapmıştık. Arada 9 tane örüp tekrar arttırma yapmıştık. Aynısının tam tersini yapıyoruz şu an. 4 tane sık iğne ördüm. 5 kesmem var. Aradaki 9 ilmeğimi gene öreceğim. Düz olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunun gibi. Hemen diğer gözaltımızın, yanağımızın kesimine geçiyoruz. Peş peşe 5 tane kesmemiz var. 1, ikinci kesmem, 3, 4 ve 5. 5 tane. Burada kesmeleri yaptıktan sonra sıra başımıza kadar düz öreceğiz arkadaşlar. Bakın buraya kadar. Şu an şöyle göstereyim size. Bebeğimizin yanaklarını yaptık. Şimdi devam edeceğiz. Burada arkadaşlar sıra başımıza kadar düz öreceğimiz için ben videoyu çok uzatmamak amaçlı burada videomu keseceğim. Sıra başına kadar, başlama ipimize kadar hemen düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıra başımıza kadar ördüm. Buradan sonra devam edeceğiz. Burada başlama ipimi bir sıra yukarı alacağım. Biraz benimki aşağıda kalmış zannedersem. Hemen aldım yukarı. Şimdi burada arkadaşlar 9 tane düz bir şekilde örüyorum. Yani 9 sık iğne öreceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir tane kesiyoruz burada. Bir tane kesme işlemimiz var. Aynı şekilde 9 tane örüyoruz. Düz olarak 9 tane sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Bir tane. Aynı şekilde 9 tane örüyorum. Yani bu sırayı 9 ör bir kez olarak tamamlayacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir kesiyorum. Devam ediyorum. 9 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir kesiyorum. Toplamda sıra başına kadar 6 tekrar yapmış olacağız arkadaşlar. 9 kez, pardon, 9 ör bir kez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane kesme işlemim var. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir kesme işlemimiz var. Yani 9 kez, pardon, 9 ör bir kez olarak sıra başımıza geldim. Hemen başlama ipimi yukarı aldım. 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane kesiyorum. Devam ediyoruz. 8 tane öreceğiz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir tane kesiyorum. 8 tane öreceğim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir tane kesme işlemimiz var. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir tane kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonuncu kesmem. Bakın böyle oluyor. Alt kısmı toparlanmaya başladı. Şimdi burada başlama ipimizi bir sıra yukarı alacağız arkadaşlar. Burada 9 ör bir kez, 8 ör bir kez yaptık. Burayı 7 ör bir kez, 6 ör bir kez, 5 ör bir kez, 4 ör bir kez, toplamda 2 ör bir kez yapana kadar öreceğiz ve içini ara ara dolduralım arkadaşlar. Mesela burada 9 ör bir kesi yaptık, 8 ör bir kesi. Mesela ben normalde 6 ör bir kez yaptıktan sonra biraz dolduruyorum. Yani daha sonra doldurma işlemimiz daha kolay oluyor arkadaşlar. Burayı toplamda 2 ör bir kez yapana kadar hemen bitirip geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki ör bir kes yapana kadar, olana kadar ördüm. Kafamız bitti artık. Burada toplamda geriye kalan telimiz 18 tane. Biliyorsunuz boyun kısmında da gövde kısmında 18 tane telimiz kalmıştı. Aynı şekilde kafamızın bitişinde de 18 tane kaldı. Başlama ipimizi artık buradan alacağım. Bitti çünkü. Başlama ipimizi aldım. Ben biraz doldurdum ama biraz daha koysam olabilir yani. Böyle sıkı bir şekilde olursa yüz şekillendirmeyi yaparken daha güzel oluyor. Biraz daha dolma işlemi yapalım. Bu ipimizi de buradan şöyle küçük bir parça bırakarak, pardon, isterseniz uzun parça bırakalım. Boynumuzu gövdeye dikerken bunu kullanacağız. Hemen doldurma işlemini yapalım. Şu yanak kısımlarına gelen yerleri böyle sıkı bir şekilde doldursak daha güzel duruyor. Yani bunun gibi. Buralara doğru böyle iterek doldurursak güzel duracak arkadaşlar. Benim bebeğim için bu kadar doldurma işlemi yeterli. Bakın böyle oldu. Hemen yüz şekillendirmeye geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir adet büyük boy iğnem var. Buna bir tane bunun kadar bir ten rengi, yaklaşık 1 metre kadar. Hemen geçirelim. Yüz şekillendirmemizi ten rengi ipiyle yapacağız. Bakın böyle. Hemen burun kısmında burnunu işleyelim arkadaşlar. Yerleri belirleyelim. Daha kolay olur sizler için.
Bakın şöyle, burası tam gözleri takmış olduğumuz yer. Buradan 2 6, yani bu gözü takmış olduğumuz yer 1, burası 2, üçüncüye. Üçüncü sırada göz altımızdan 1 2 üçüncü deliğe. 1 2 üçüncü sıramız 1 2 üçüncü. Bakın böyle buraya burnumuzu yapacağız. Hemen iğnemizle toplu iğnemizin olduğu yerden çıkıyorum. Bakın böyle. Diğer yer belirlememiz burada. Pardon arkadaşlar, buradan çekeceğim. Çünkü burada zannedersem tel takıldı, içinden geçti. Sizler için tekrar göstereceğim burada. Aynı şekilde. Burada biraz bırakırsak bunu daha sonra bağlama işleminde kullanabiliriz. Bakın hemen küçük bir şekilde belli oldu. Buraya burnumuzu işleyeceğiz. Birkaç defa burayı dikme işlemi yapmamız yeterli gelecektir. Bakın böyle minik bir burun yeterli oluyor. Evet.
Bir kez daha yapacağım. Toplamda 4 kez yapmış oluyorum arkadaşlar. Yani sizin burnunuz 3 ip kalınsa 3 defa da yeterli gelebilir. Veya da ben 4 kez yapıyorum. 4 kez yetmezse 5 defa da tekrar yapabilirsiniz. Benim burnum için 4 tane yeterli. Şimdi arkadaşlar bunu buradan bağlıyoruz. Böyle bağlayarak kestim. Bakın böyle. Şimdi hemen ağız kısmını belirleyelim. Ağız kısmı içinde göz altımızdan itibaren, gözü taktığımız sıradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıramız. 1, hemen yan tarafa doğru sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın böyle göz altımıza doğru. Hemen dikme işlemi yapacağız. Yine aynı şekilde iğnemize ipimiz var. Toplu iğnemizin olduğu yerden çıktım. Bir parça bıraktım görmüş olduğunuz gibi. Hemen yanından, aynı yer değil de hemen yanından. Daha sonra bunu buradan çektiğimiz zaman, yani şunun gibi çektiğimiz zaman ağız kısmımız oluşacak zaten. Hemen diğer iğnemizden aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi iğnemizi buradan alıyorum arkadaşlar. Buradan şöyle çekmemiz yeterli. Bakın gördüğünüz gibi içe doğru çekince belirlendi.
Bunun gibi. Bunu da bağlıyorum buradan. İki kez düğüm atmam yeterli. Fazlalıkları içe doğru böyle verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi küçük bir parça kırmızı ip lazım. Kırmızı olabilir, bordo olabilir. Ya da sizin yapmak istediğiniz farklı bir renk varsa olabilir. Yani şöyle küçük bir parça ipim var. Hemen iğneme geçireceğim. Şöyle. Bakın bunun gibi aynı yerden, biraz önce şekillendirme yapmış olduğum yerden, pardon, bir sıra yukarı oldu. Düzeltmemiz gerekiyor. Bakın hemen oluştu. Bebeğimizin ağzı bence çok güzel oldu. Aynı şekilde arkadaşlar bu ipimizi de buradan bağlayalım. Evet, bağladım. Bakın böyle. Hemen göz çukurlarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Bunun için yarım metre uzunluğunda ten rengi ipine ihtiyacımız var. Yani şunun gibi. İğnemize geçiriyoruz. Ucunu düğüm atmamıza gerek yok. Daha sonra aşağı doğru çekiştirerek düzelteceğiz zaten. Hemen gözümüzün bir alt sırasından bakın böyle çıkıyorum. Hemen yanından diğer gözümüze doğru. Bunu buradan biraz çekeceğiz arkadaşlar. Hemen yanından aynı şekilde gözümüzün biraz önce alttan yapmıştık. Bir üstüne böyle şunun gibi, yani gözümüzün bir üstü.
Şunun gibi çekiştirmeler yaparsak bakın göz ifadelerimiz belli oldu. Bunu böyle sıkmamız hiçbir mahsur yok arkadaşlar. Daha sonra biraz kendini salıyor. Daha rahatlayacaktır. Bu son kez aşağıdan çıkış yaparak yüz şekillendirmemizi bitireceğiz. Son kez çekiyorum arkadaşlar. Bakın böyle küçük düzeltmeler yaparak düzeltebiliriz. Bu en son çıktığımız ipi de bağlayacağız. Bunu da buradan bağlayarak bitirelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli. Daha önce de söylemiş olduğum gibi videomuzun olduğu zaman yüklemekte sıkıntı yaşıyorum. O yüzden devamını bir sonraki videomda anlatacağım arkadaşlar. Bakın böyle küçük düzeltmeler yapabilirsiniz. Mesela yanaklarını biraz daha doldurmak isterseniz doldurma işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.